Gördüğünüz gibi bir atmosfer efekti yaparak sizlerin heyecanlanmasını sağladım. Rica ederim.
Ben de o sırada sınava girecek tecrübesiz, tıfıl ve heyecanlı bir kişiyi canlandırdım yüz hatlarımda sevgili izleyiciler. Hala canlandırmaya devam ediyorum.
İşte bitmesini bekliyorum canlandırmanın.
Bitmesin ama sınava gireceğim sonuçta.
Şimdi Erdem amcanız ilk yardım sınavına girerek ilk yardım nedir, nasıl yapılır, efendime söyleyeyim, ne olur ne biter, bunlarla ilgili olarak test olacak.
Aa, hatırlıyorum.
Bakalım becerebilecek mi, bunu göreceğiz.
O ilk yardımımı hiç unutmam sevgili. Zaten kimse ilk yardımını hiç unutmaz. Eğer siz hala bu yaşa kadar yaşamış, gelmiş ancak daha kimseye ilk yardım yapmamışsanız kendinizi sorgulayın ve bir an evvel o ilk yardımınızı, o unutulmayacak yardımı lütfen gerçekleştirin sevgili izleyiciler. Cenk'ciğim sen hatırlıyor musun İlk yardımını?
Benimkini hatırlamıyorum. Ben daha henüz hiç kimseye yardım etmemiş olabilirim. Yani pek hoşuma gitmiyor insanlara yardım etmek.
<laughs> Allah Allah.
Ama ilk yardımı tarih bazında hatırlıyorum. İlk yardımı Babilliler yapmıştır. Onlardan önce biri ay aman of of falan diye böyle yerlerde şey yapınca herkes birbirine bakardı falan. Yardım edin yardım edin falan diye bağırılması gerektiğini Babilliler bulmuştur.
Evet, ben de ilk yardımımı o hatırlıyorum. Nasıl unutabilirim ki o ilk yardımı dediğim ilk yardımımı evvelki gün yapmıştım sevgili izleyiciler.
Daha yeni. Benim de ilk yardım konusunda çekilin çekilin benim babam doktor falan diye ortalığı açtığım olmuştu. Millet gerçekten çekiliyor öyle deyince. Halbuki babanızın doktor olmasının ne alakası var ki, babam doktor değil sadece.
Ama buna rağmen ilk yardımı yapmadın öyle mi? Milletin çekilmesine rağmen.
Yapmadım çünkü yok yok şaka şaka falan dedim sonra.
<laughs> Anladım.
Şimdi bakın ne diyor. Lütfen sakin olun.
Ve bunu deyince iyice heyecanlandım.
Burada <laughs> sanırım test sana ilk yardım yapacak.
Evet.
Acele etmeyin.
Yani hemen başlamayayım bir teste ama zaman geçiyor.
Soruları dikkatli okuyun. O okumayacak, ben okuyacağım.
Neyse ben okumuyorum Allah'tan.
Soruların sonlarındaki yapılmalıdır, yapılmamalıdır gibi betimlemelere lütfen dikkat edin.
Her sorunun sonunda var mı o yapılmalıdır yapılmamalıdır betimlemesi?
Sınav başarı puanı 85'tir. Wow.
Yuh! 85 aldıktan sonra zaten ne gireceğim o sınava?
100 olaymış. Toplam 3 yanlış yapma hakkınız vardır. 4 veya daha fazla yanlışta başarısız sayılırsınız.
E şimdi başarısız olduk mu ilk yardımı yapmamış mı oluyor? O zaman ilk yardıma ihtiyacımız var mı oluyor?
Evet.
<laughs> Allah Allah.
Her bir sorunun cevap verme süresi 90 saniyedir.
90 saniye mi?
20 soru için size 30 dakika süre verelim. 30 dakika mı? Yok, ben 20 soru. Ben 2 soru sorarım.
Hayır.
Tamam işte.
Bir de her sorunun 90 saniye cevaplama süresi var ve acele etmeyinle başlıyor. <laughs> Bu nasıl bir test? Ben vazgeçiyorum.
Ama gene yani 90 bol bol verdim demeye getiriyor.
Ee,
Cevabı işaretledikten sonra sağ alttaki bıt bıt bık bık tamam neyse.
cevabın ne olduğunu nereden bileceğim de işaretleyeceğim.
Sınava başlayın.
Sorumu duydun mu Cenk'ciğim?
<laughs> Duydum C.
Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın temel uygulamalarından biri değildir?
Yapmalıdır ya da yapmamalıdır yok bu soruda mesela.
Değildir var, evet.
Aha,
A. Koruma, güvenliği sağlama.
ne değildirdi?
<laughs> İlk yardımın temel uygulamalarından.
Ha,
Koruma, güvenliği sağlama.
değil. Bununla alakası yok ilk yardımın.
Bildirme, 112'ye haber verme.
Bunun da ilk yardımla alakası olduğunu zannetmiyorum.
Bu da değil, bu zaten
Çünkü 112'ye babam da haber verir. Böyle ilk yardım mı olur?
babam ayrıca buna ispiklemek adı verilir. Yani biz kimseyi ispikleyecek insan değiliz.
<laughs>
Biz delikanlıyız ve mertiz.
Bir de yani 112'ye haber vermek için koskoca ilk yardım kursuna falan mı gidiyoruz? Ya bunun için kursa ne ihtiyaç var?
Kurtarma, gerekli ilk yardım uygulama.
Bu ilk yardımı <laughs> yapmanın şeysi mi?
Henüz bilmiyoruz ama ilk yardım uygulama. Peki herhalde öyle değil. Burada bence bir ipucu vermiş gibi.
Ya neyse bunu bir düşünelim bunu.
Evet. Tedavi, hasta ya da yaralıya uygun ilacı verme. Ben D derdim.
Evet, bence doğrusu bu. Tedavi hasta ya da yaralıya uygun ilacı vermeyeceksek onu nasıl tedavi edeceğiz ya da ilk yardım yapacağız? Bunları önce saydıklarının hiçbiri yardım bile değil.
Evet.
Bırakın ilk yardımı.
Dolayısıyla ilk yardıma ihtiyacı olan birini gördüğünüz zaman şöyle uzaktan bakıp depresyondandır aspirin verin deyip olay yerinden uzaklaşabilirsiniz.
Asistanlarınızla gitmişsiniz ilk yardıma.
Doğru. Aa, doğruymuş. Vay be. Bir sonraki soruya geçebilirsiniz.
<laughs> Allah Allah.
Sana ne? Belki geçmeyeceğiz.
Herhalde yanlış iş mi işaretleyecektik? Zaten 3 tane yanlış yapma hakkımız var. Hemen ilk soruda mı kullanalım o hakkı?
Yeter be, biz de insanız. Ya da insan sayılırız.
Ben bu şimdiki soruda ilk yanlış yapma hakkımı kullanacağım. Madem 3 tane yanlış yapma hakkım var, bildiğim halde yanlış cevap vereceğim. Hakkımı sonuna kadar kullanacağım. <laughs>
Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımı tanımlayan ifadedir?
Evet, ilk yardımı tanımlayan ifade.
Tanımlıyor. İlaçsız yapılan müdahaledir.
Yok, mesela birisi acayip kalbi sıkıştı veya tansiyonu yükseldi. Şu cebimden ilacı, çantamdan ilacı versene evladım dediği zaman şimdi ilk yardım olmuyor mu bu?
Evet. Yani.
Bence ilk yardım zaten böyle bir şeydir. Herkes ilk yardımını anneannesine, babaannesine böyle yapmıştır.
Ya da ne bileyim biri ihtiyacı varsa hemen gidip yanına yatıp ben yatarak müdahale yapıyorum. Ahahaha <laughs> diye güzel esprilerle ilk yardım alanını şey yapabilirsiniz, eğlendirebilirsiniz.
Ayrıca zamanı gelir birini karşıdan karşıya geçirirsiniz. Alın size ilk yardım.
Olay yerinde yapılan müdahaledir
Olay yerinde tabii, yani karşıdan karşıya geçirirken teyze sen buradan değil de şu ileridekinden geçireyim ben seni bak <laughs> diyecek halimiz yok.
denmez. Bir de yani dur hele ben bir eve gideyim de oradan yardım ederim de denmez.
Evet.
Sağlık personeli gelene kadar yapılan müdahaledir.
Sağlık personeli gelene kadar yani o zaten aylar sürer. <laughs> O kadar ne müdahale edeceğiz? 3-5 bir şey tık tık yapar, şey yaparız yani geçeriz diye düşünüyorum. Bu da değil.
Hepsi. Burada bir latife, narin latife yaptım. Hepsi.
Hepsi yani ben diğerlerinin olmadığını düşündüğüme göre hepsi demek zorundayım.
Peki bakalım görelim. Doğru. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Henüz yanlış yapma hakkımı kullanmadım sevgili izleyiciler.
Evet, bilin bakalım bir sonraki soruya geçebilirsiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Kaç soru var totalde?
20 demiş.
Ne?
Hasta yaralı taşıması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Hasta yaralı taşımaz. Yaralıyı normal insan taşır. Bence şaşırtmacalı bir soru.
Evet. Pek virgül falan kullanmamışlar kendileri. Gerekmedikçe hasta bölü, bak mesela hasta bölü yaralının yeri değiştirilmeli ve dokunulmamalı, değiştirilmemeli ve dokunulmamalıdır.
Yani yeri değiştirilmeyecekse nasıl hastane? Şimdi mesela doktor mu ayağına gelecek? İyi olacak hastanın ayağına doktor gelir.
Evet, yani ilk yardım olay yerinde biri var. Siz dokunmuyor, ellemiyor ve uzaklaşıyor musunuz? Bu bir ilk yardım mı?
Bence derhal kendisini ayaklarından tuttuğumuz gibi hastaneye kadar sürüklemeliyiz diye düşünüyorum.
Evet, bir de hemen çap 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 diye yanağına vurmak vardır. Bu da bence ilk yardım sayılmalı. Olağanüstü bir tehlike söz konusuysa taşıdığı her türlü riske rağmen acil taşıma zorunludur. Olağanüstü bir tehlike yani göktaşı düşmesi.
Yok yani bir kaza olmuş, birisinin yardıma ihtiyacı var. O sırada da sel baskını var ve kendisini oradan taşımamız gerekiyor.
Göktaşı düşmesini saymadın, sel saydın.
<laughs> Göktaşı düşmesi çok olağanüstü değil, o her dakika olur.
Zırt pırt diyorsun. Hasta bölü yaralı mümkün olduğunca az hareket ettirilmeli.
Niye yani hastayı biraz kaldırıp yürütürler benim bildiğim yani bir bakalım ayakta durabiliyor mu?
Ayrıca spor yap spor yap diye tutturuyorlar. Sonra hasta ve yaralıyı az hareket ettir. Adama diyeceksin ki kalk hadi yürü, bir yürüyüş yap, 1000 adım at falan.
Ayrıca mesela bir yerinde kırık var mı yok mu yürümeden nasıl anlayacağız? Basabiliyor musun?
Hmm.
<laughs> Bir oynat bakayım ayağını elini falan diye. Bunlar çok sevdiğimiz komutlardır sevgili izleyiciler.
Yukarıdakilerin hepsi doğrudur. Sadece doğrudur hepsi falan dememiş. Yukarıdakilerin hepsi doğrudur diye çok net konuşmuş.
Ben yukarıdakileri kabul etmediğim için mecburen bu şıkkı işaretlemek zorundayım.
Kontrol ede bastık. Evet, bu da doğru.
Yine doğru. <laughs> Bakın eleme usulüyle gittiğiniz zaman doğru şıkkı bulabiliyorsunuz <laughs> sevgili izleyiciler.
Eleme ve imeceleme.
Bence yukarıdakilerin hepsi yanlış olduğu halde yukarıdakilerin hepsi doğru şıkkı doğru çıktı.
Evet. Bu soruyu beğendim yalnız.
<laughs> Neymiş?
Hemen yöneltiyorum. Donmuş bir kişiye aşağıdakilerden hangisi yapılmaz?
Buzluktan çıkartmamamız gerekir. <laughs> Yani yerinden oynatmayın dedi ya az evvel.
Evet, bir de hemen buzluktan çıkartmayın. Önce buzdolabının normal kısmına koyun. O biraz gevşesin, ondan sonra çıkartın. Yoksa bakteri yapar.
<laughs> Ayrıca bir kişinin donmuş olup olmadığına da karar vermek için bir takım şeyler yapmak lazım. Çünkü bazı dostlarımız sokakta, İstiklal Caddesi'nde falan donmuş gibi duruyorlar saatlerce. O para almak için öyle yapıyor.
Evet.
Yoksa donmuş değil.
Yani ben olsam donmuş bir kişiyi gördüğümde ateş falan diyerek onun ısınması.
<laughs> Don ateş dedin. Evet. <laughs>
Sıcak içecekler verilir.
Tabii yani adam donmuş. Sonuçta <laughs> bir çayı
Gidip buz gibi bir kola vereyim mi dediğiniz zaman olmaz.
<laughs> buz gibi bir kola.
Kuru giysiler verilir. Zaten ıslak giysi vermek gibi bir şey sana.
<laughs> Donmuş adam bir de ıslak giysiyi verdiğin anda o giysi de donacaktır.
Yani yeni çamaşır yıkadım, şöyle ıslak birer tişört giyer miyiz?
Ama yani mesela şöyle bir şey olabilir. Elimizde dondurma var, eriyor. Eve yetiştirmemiz lazım. Donmuş bir adam gördük. Derhal birazcık sürerek onu tekrar eve <laughs> idare kadar idare edecek şekilde dondurabiliriz.
Evet. Donmuş bölge ama adam kişi donmuş burada. Adamın bir bölgesi mi don?
Adam demek ki her yeri donmamış. Bir kısmı donu.
Belli bir bölge. Donmuş bölge hızla ovularak ısıtılır, eritilir.
Ovarak eritme, erite, <laughs> kas eritme.
<laughs> Bence bu güzel. Yani neresi don? Yani senin neren dondu? Ya baksana şuram biraz dondu galiba. Dur ben şimdi hallederim falan diye.
Dur ovalayayım seni. Soğukla teması kesilir. Elektriğe mi çarpılmış adam? Elektrikle teması kesilir o şeyin. Ama soğukla temasını...
Bir de zaten soğukla temasını kesmeden donup donmadığını da anlayamayız. Önce tabii ki soğukla temasını keseceğiz ama bu şık saçma diye düşünüyorum.
Evet. Ama diyelim ki evinizde bir derin dondurucu var ve ben elimi bir şey almak üzere şey yaptım ve başladım donmaya. Hemen orada soğukla temasımı keserek,
Orada soğukla teması kesmeye de gerek yok. Derin dondurucunun elektrikle temasını <laughs> kesmemiz yeterli olacaktır.
ama onun erimesi merimesi saatler alır.
Ben C diyorum buna.
C mi diyorsun?
Evet.
Bakacağız. Doğru.
Son 3 soruda kullanacağım yanlış yapma hakkımı sevgili izleyiciler. Kaçıncı sorudayız Cenk'ciğim?
Bej.
Daha çok var.
Kimyasal yanıkta ilk yardımda aşağıdakilerden hangisi uygulanmaz?
Kimyasal yanığa niye ilk yardım uyguluyoruz? Biz insanlara ilk yardım uygulamıyor muyduk Allah kahretmesin?
Kimyasal yanık dediğin kimyasal atık gibi bir şey mi?
Yani işte bir fabrika yanmış.
<laughs> Hayır, yani bir gemi var. Burada kimyasal atıklar var. Burada da kimyasal yanıkları taşıyoruz gibi bir şey mi?
Neyse ne diyordu soruda? Kimyasal yanıkta hangisi uygulanmaz mı?
Uygulanmaz.
Ha, tamam.
Giysiler çıkarılır.
Kimyasal yanıkta giysiler hayır çıkarılmamalıdır.
Çıkarılır. Ayıp.
Çünkü çıkardığımız zaman midemiz bulanır. Ay bu ne böyle, ne oldu buraya? <laughs> Falan diye İlk yardımı da yapamayız.
Evet. Kimyasal yanığım var. O zaman önce bir giysilerini çıkartalım. Saçma.
Hakikaten.
Kimyasal madde temas eden bölge yıkanır.
Hayır. Kimyasal madde temas edilen bölge eden bölge yıkamaz. Çünkü bazı kimyasal maddeler suyla reaksiyona girerek orada plöps daha beter patlama efendim bir takım şeylere sebebiyet verirler.
Evet. Zaten şunu unutmayın ki dünyada bu sıvılar bir de gazlar bir şeylerle kimyasal reaksiyona girmeye bayılır.
Yani o sıvıya gaza hiç bulaşmayın.
Katı. Ne varsa katı da var. Kimyasal madde temas eden bölge oksijenli su ile yıkanır, temizlenir.
Oksijen ya bu olabilir. Bu diğer şıkka bakarak buna karar vereceğim. Çünkü oksijen gerçi o da oksijen de biraz bir kimyasal maddeyle tepkimeye girebilecek bir dostumuz.
Evet.
Bu da sakat olabilir sevgili izleyiciler.
Ayrıca burada bir maalesef hata var. Çünkü su H2O'dur. Yani kimyasal şeyinde oksijensiz su diye bir durum söz konusu değil.
Oksijensiz su zaten olmaz diyoruz. Ayrıca hidrojenli su diyor muyuz?
Hasta bölü yaralının üstü örtülür. Bak bu olabilir.
Evet, bu doğru. Hasta yaralının üst...
Ama adam zaten yanmış yani üstünü örtüp iyice üf çok sıcak falan demez mi o zaman?
Ya işte o kimyasal yanığın şeysine bağlı. Ben yine de bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Tam o bilgiye dayalı da söylemiyorum. Olsun.
Üstü örtülür. Tamam hadi üstünü örttük peki.
Aa, ilk yanlış hakkımı kullanmış oldum sevgili izleyiciler. Oksijenli suyla mı temasa geçirilecekmiş?
Hayır uygulanmaz diyor.
Ha,
Oksijenli suyla.
o yüzden yanlış hakkı. Soruyu unuttuk sevgili izleyiciler.
Çünkü oradaki kimyasal reaksiyonu oksijeni de verdim ben. O yeni reaksiyon için arkadaşlar geldi. Gelin gelin temasa geçelim falan diye gaza getirmeyin diyor.
Bu doğruydu. Yanlış yaptım.
Hasta yaralının değerlendirilmesinde ilk önce hangisi önemlidir?
Ya şimdi hastaya yaralı adam zaten ilk yardıma ihtiyacı var. Biz oturup orada bir dakika bir değerlendireyim falan mı diyoruz?
Evet.
Böyle saçma soru mu olur Allah kahretsin.
Evet yani tanıyan var mı? Kim bu? İyi bir insan mıdır? Borcu var mı? Devlete borcu varsa hiç şey etmeyin falan.
<laughs> Evet, bir GBT falan yapılıyor o sırada.
İlk önce hangisi önemlidir? Bilinç durumu.
Evet, yani şuursuz bir adama ilk yardımda bulunmamalıyız mı diyorsun?
Evet çünkü o zaman ya ne yapma ya falan, ulan yardım ediyorum ya falan diye böyle bir şey mi olur?
Falan der gider insan orada, evet.
Değer bilmeyen tiplerle hiç uğraşmayın.
Hiç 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 hiç.
Solunum yolu açıklığı.
Neydi soru? Bunlara bakıyor muyduk?
Hangisi önemli?
Hangisi önemli? Evet, tabii solunum yolu açıklığı önemli ama ilk önce mi diğer şıklara bakarak?
İlk önce.
Çünkü adam solunumu yoksa neyin ilk yardımını yapacaksınız?
Evet, ya da sorarız yani solunum yollarının açık mı? Ne diyorsun falan gibisinden.
<laughs> Falan diyoruz.
Solunum. Ha, nefes alıyor mu gibisinden.
Ama bu önceki seçenekte aynı.
Ama zaten bu öbürünü, çünkü solunum yolları
O yüzden ikisi de doğru olamayacağına göre bunların ikisi de yanlıştır sevgili izleyiciler.
dolaşım. Yani dolaşabiliyor musun? Şöyle bir gez bakayım gibisinden.
Evet, yani ayağa kaldırıp şöyle bir gezdirmekte fayda var diye düşünüyorum. D dolaşım demek istiyorum. Aa, yine mi yanlış yaptık?
Bilinç durumu.
Bilinç durumu mu?
Evet, yani bilinçli bir insansa yardım et, yoksa hiç uğraşma diyor.
Yani mesela ailesini seven, insanlara karşı iyi davranan bir insan. Yani enteresan.
Evet.
Böyle normal kötü insanlara da bence ilk yardım yapılmalı.
Ya da hani sorarsın mesela dersin annenin ve de şeyin bir tane komşunun tehlikede. Önce hangisini kurtarırsın?
<laughs> Gerek yok.
Bunu sorup
Kedileri seviyor musun deriz, ona göre kurtarırız.
7. Bilinci kapalı ve solunumu olan bir kişi hangi pozisyonda tutulmalı?
<laughs> Bilinci kapalı ve solunumu var.
Asistan pozisyonu.
<laughs> Bence her pozisyonda durabilir. Sonuçta solunum var. Bilinç ister açık olsun ister kapalı olsun. O bizim ilk yardımımızı ilgilendirmiyor. Sonra doktorun yapacağı bir şey diye düşünüyorum.
Sırt üstü düz, yani düpedümdüz sırt üstü yatırılır.
Sırt üstü olabilir, yatırılabilir.
Sırt üstü plus ayaklar 30 cm yukarıda. Buna şok pozisyonu denir bilirsin.
Evet, bu bilinç kapalı, yani bayılan kişiye bilinç kapalıysa bu yapılabilir. Bu daha doğru gibime geliyor şimdilik.
Yan yatar pozisyonunda.
Yan yatar pozisyonu biraz eğer hani sudan kurtardık, bu şimdi ahtapot falan yutmuştur.
Vaa! Evet. Evet, bir de yan yatar pozisyonu yani yatak ufaktır ya biraz gitsene acayip tepeme abandın gibi durumlarda biraz ötelenen kişi yan yatar.
<laughs> Onu çıkartalım. <laughs> Gerçekten <laughs> yanında yatan kişiye ilk yardımdan bahsettin. <laughs>
Yarı <laughs> oturur pozisyonda, yani zengin kalkışı modu dediğimiz.
Yere oturur pozisyon sağlıklı bir insanın yapabileceği bir şeydir. İlk yardıma ihtiyacı olan bir insan dur şöyle az bir şey oturayım. <laughs> Yarı oturayım.
Ya da hani dur biraz oturayım mı ben, daha ne kadar işimiz var?
Olmaz.
Yarı otur, az işimiz kaldı.
<laughs> Ben o 30 derecelik şeyi şıkkı işaretlemek istiyorum Cenk'ciğim.
Şok pozisyonu diyorsun. Bakıyoruz.
Aa, yine olmadı. 3 yanlış hakkımı doldurdum. Bundan sonrakilerin tamamını doğru yapmak zorundayım.
Doğru cevap yan yatar pozisyonmuş. Ne saçma.
Yan yatar pozisyonda kim ilk yardım hem ilk yardıma gelmişiz hem de adam yan yatmış. Bana sırtını dönüyor.
Utanmasa cenin pozisyonu falan diyecek. Soru 8. Hasta bölü yaralı uyarılara yanıt vermiyorsa aşağıdakilerden hangisi yapılmaz?
İyi de uyarılara yanıt vermediği için o halde zaten uyarılara yanıt verse,
Bir laf dinlese.
baretini düzgün taksa, karşıdan karşıya geçerken sağına soluna baksa bunlar başına gelmezdi.
Evet. Yani parmağını prize sokma bak çarpılacaksın falan.
<laughs> ABC yönünden değerlendirilir.
Bir dakika. Bir soru değil, uyarılara yanıt vermiyorsa hangi yönden?
Yapmayacağız.
Değerlendirilmez.
ABC yönünden değerlendirilir. ABC yönüne.
Yani alfabeyi biliyor mu? <laughs> A hangisiydi? C kaçıncı harf?
İlginç, ben de anlamadım ne bu. En yakın hastahaneye götürülür.
En yakın hastaneye götürülür. Bu arkadaş ne durumdaydı?
Uyarılarımıza yanıt vermiyor. Yani bizi dinlemiyor bir türlü.
Uyarılarımızı...
Kafasının dikine gidiyor.
E tabi o zaman biz götüreceğiz. Yani zorla götüreceğiz. Hadi hastaneye gidiyoruz dediğimizde dinlemiyorsa.
Ama evet, en yakın hastaneye götürmek de saçma. En yakın hastane dandik bir hastane ise şimdi en güzelini, en iyisini, en pahalısını seçmek lazım.
Biraz daha uzak bir hastaneye götürelim. Çünkü o arada uyarılarımızı dinlemeye de başlayabilir.
Evet, orada yolda telkin yoluyla bakarsanız uyarılarımızı dinler. Solunum ve nabız varsa koma pozisyonu verilir.
<laughs> İyi de solunum ve nabız var. Adamı niye komaya sokuyoruz? <laughs> Ben onu anlamadım.
Hayır, koma pozisyonunda, şok pozisyonuna yatırıyoruz.
Koma pozisyonu dediği virgül pozisyonu.
Koma, noktalı virgül.
<laughs> Pardon.
Yani bu bir ceza bence. Adamın her şeyi, yani solunumu da var. Yani bu durumda ben seni şimdi koma pozisyonuna soksam hoşuna gider mi?
<laughs> Yani ben de bu doğru olduğunu düşünmüyorum bu seçeneğin.
Yardım istenir. 112 alır. Gene 112'yi ispikledi.
Yani bütün ilk yardımı 112 yapıyorsa bizim ne işimiz var orada? Ya tamam ara 112'yi gidelim bence. Boş ver geç Cenk'ciğim.
112 mi işareti?
Tabii canım.
Gene yanlış.
Yine mi yanlış? Allah Allah.
En yakın hastaneye götürecekmişiz.
En yakın hastaneye niye götürüyoruz ya? Allah Allah.
İyi, ondan sonra bize şey yapsınlar.
Bundan sonrasını artık yapmamıza gerek yok. Geçemeyeceğiz bu sınavda.
Erişkinde kalp masajı suni solunum oranı nedir? Kalp masajı bölü suni solunum equals.
%70'tir. Bir insanın insan vücudunun %70'i suni solunumdur.
Evet.
%30'da kalp masajıdır sevgili izleyiciler.
Aslında bu pazarlıkla belirlenmesine rağmen yine şıkları okuyayım. 30 kalp masajı 5 solunum.
Değil.
Okey miyiz? Ver elini.
<laughs> Hayır değil.
10 kalp masajı 5 solunum.
O da değil.
30 kalp masajı 2 suni solunum.
O da değil. Bir kere 20 kalp masajı olan bir seçeneğimiz varsa onu işaretleyeceğim.
20 ya 30 diyelim işte. Neyse, 5 kalp masajı 2 suni solunum. Bu bayağı en ucuzu artık.
1, 2, 3, 4, 5. Fıs fıs. Evet bence bu 5 kalp masajı 2 solunum.
Bakıyoruz.
<laughs> Bu arada bu aha, yine mi yanlış? Kaçmış?
30 kalp masajı 2. Oh, bari o 30 dediği onu bari 2.
30 kalp masajına kaç solunum? 2 solunum mu? Aa, gitti o hasta, ben size diyeyim.
Evet, bu kalbi birazcık ebel olanlar için, yani 30 kere şey yaptık anca anladı falan gibi.
Evet.
TYD, temel yaşam desteği uygulamasında dış kalp masajı yapılırken göğüs kafesinin ne kadarlık kısmı çöktürülmelidir?
Ben bundan sonrasını yanıtlamak istemiyorum bu testin Cenk'ciğim.
Bir
Çünkü yani dış kalp masajı falan, iç kalp, dış kalp.
sorular zorlanıyor, evet, zorlaşıyor.
Yani kaç tane kalp var bir insanda?
1 bölü 3'lük, 1 bölü 2'lik, 1 bölü 4'lük, 1 bölü 5'lik. Bu da pazarlığa tabidir.
1/5'lik bence işaretle.
Yine yanlış.
1/3. Onu nereden bulacaksın da çöktüreceksin de edeceksin de.
1/3 çıktı. Hayret bir şey ya.
Bilinci kapalı olan bir kişinin hava yolunu açmak için aşağıdakilerden hangisi uygulanır?
Hava yolunu açmak için bir kere önce pandeminin geçmesinin beklenmesi gerekir. <laughs>
Yine narin bir latife geldi. Hasta oturtulur. Ne yapıyor ki?
Yatıyor. <laughs> Oturuyorsa ne yapacağız?
Baş çene pozisyonu verilir. Baş çene.
Baş çene pozisyonu.
Baş yana çevrilir. Dil dışarı çıkarılır.
Ben bu soruyu da geçmek istiyorum müsaadenle Cenk.
Ben ona bastım.
Dil dışarı çıkarılır bu yaptı.
Baş çene pozisyonu verilir.
Baş çene pozisyonu.
Bak en anlamadığımız soru varsa o.
Bilmediğimiz şeyi işaretlemeliyiz.
Evet, son soru olsun hadi. 12. soruda şey yapıyorum.
Bitirelim bu testi.
Çünkü zaten geçemeyeceksin hakikaten. Kırık, çıkık ve burkulmalarda
Aa, en sevdiğim. <laughs>
<laughs> tespit için yapılan uygulamalardan hangisi yanlıştır?
Evet.
Tespit yapılırken yaralı bölge sabit tutulmalı. Kırık, çıkık ve burkulmalarda yara denmez ona. Kırık, çıkık, burkulma diyoruz.
Evet, yani ayağım burkuldu. Aman orayı sabit tutalım.
Evet, yani ayağım burkuldu. Aa, senin şuranda yara mı var? Falan gibi gidip başka yere yönelmememiz lazım.
<laughs> Hayır, bir de zaten ayağı burkulmuş adam dur bakayım <laughs> şöyle şey yapalım olmuyor.
Bunu mu burktun?
Yani illaki sabit tutulmalıdır zaten. Evet.
Kırılan bölge düzeltilmeye çalışılmalı. Tabii.
İllaki kırılan bölgeye dur şunu şuraya, bu çok fena buraya gelmiş, yerine oturtayım.
Bu kırık, bu burada mı kırılmış? Bu üstten kırılmış da buraya gelmiş gibi. Tespit üstündeki ve altındaki eklemleri de içerecek şekilde yapılmalıdır.
Tespit.
Yara varsa üzeri temiz bir bezle kapatılmalıdır.
Ben A şıkkını işaretlemek istiyorum Cenk'ciğim.
Aa, ben olsam D diyecektim de dur bakayım. Evet, ben doğru söyledim. Ben de yanlışmışım.
<laughs> B doğru. B neydi?
Kırılan bölge düzeltilmeye çalışılmalı. Ha, yanlıştır diyormuş zaten.
Ha, yanlıştır demiş. Bak soruyu yanlış okumuş. Tabii ki düzeltilmeye çalışılmamalı.
Evet. Erdem amcanız ilk yardım sınavına kaldı zaten. 3 hatayı da yapmıştı.
Zaten ilk yardımı yapmışım. Bir daha niye sınava giriyorum onu da anlamış değilim.
Evet. Bir sonra seni ikinci yardım <laughs> testine sokacağım. Bakalım ilk yardımı beceremedi. İkinci yardımı olacak mı, yapabilecek mi? Ona göre. Hani bilirsin, ikinci yardıma hiç ilişmezsin bile. Mesela 8.
Bilmez miyim?
yardım testinden geçersen sayarsın. Aa, bu 8. yardım denemem olacak deyip olaya dalarsın. Tamam mı?
Tamam, ben sayarak devam edeceğim sevgili izleyiciler.
Geçmiş olsun sevgili izleyiciler.
Hoşça kalın. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.